Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mimarla Gez videosunu çekmeye karar verdim. Birlikte sizinle birlikte Aporte Otel Çeşme'yi gezeceğiz. Bu otelde diğerleri Mimarla Gez videolarından farklı olarak farklı şeyler var.
O kadar enteresan ki en çok satışımızı Google Earth'ten yapıyoruz. Yani uydudan bakarak alıyorlar bunları. Biz en başta bunları doğaçlama olarak başladık. Bir planımız vardı. Daha sonrasında bir mimari destek alıp bunları toparladık.
Otel Çeşme Çiftlikköy sahilde bulunuyor ve şurada de gördüğünüz gibi denize direkt sıfır konumda konumlanıyor. Hatta ben sizden önce biraz gezdiğim için ve oteli <laughs> bildiğim için iki adet odası da direkt olarak denize açılıyor ve denize sıfır konumda yerleşmiş durumda.
altı odamızın, yani yedi odamızın altısı deniz manzaralı. Hatta iki tanesi direkt denize açılan. Denizin içinde diyebiliriz. Benzersiz, zaten benzersiz klasmanda geçiyoruz şu anda.
Şurada gördüğünüz bir pergole var. Kromdan yapılmış ve kendi üzerinde kayar bir pergole. Yanlarında şu yarıya kadar camlar mevcut ve içeride makrome ve diğer normal şekilde şemsiyeler mevcut. Denizden gelen rüzgarı kesmek için tam açılır bir pergole sistemine sahip. Bu pergolenin kayar olması, krom olması, krom olduğundan dolayı kenarlarının kırka kırk, otuza kırk olarak konumlanması da yine onu deniz manzarasını kırmadan burada bize bir rüzgarsız alan elde etmeyi sağlıyor. Restoran kısmından başladık. Restoran kısmında yerde gördüğünüz bir numara çakıllar kullanılmış. Bir, bir numara çakılların yanında şurada kaldırımın dibinde bir sınırlama çekmek için peyzajla birlikte bir sınır oluşturulmuş. Bu sınırın haricinde sol tarafında masalar ve zemini tik döşeli bir kendi içerisinde kayar pergolesi mevcut. Eklediğim detaylardan size bahsetmek istiyorum birazcık. Şimdi şu gördüğünüz köşedeki normalde binanın dış cephesi ve iç cephesinde genel kullanılan bir köy sıvası detayı var. Ve zeminde kullanılan bir Alaçatı taşı kaplaması var. Bunlardan bir kısmına ben gelmeden önce karar vermişlerdi. Ben en efektif şekilde otele entegre etmeye çalıştım. Bu köşede görülen köşeyi aslında biz sıvacılarla konuştuğumuzda biraz daha pah yaptık ve şu aşağıdaki saçakla birlikte biraz daha burada yumuşak bir geçişle otelin daha davetkar ve sevimli görünmesini amaçladık. Pencerenin etrafındaki fugalar önceki gelen tasarımdan kalan şeylerdi. Pencere yerleri ve yönlerini değiştiremedik. Şuradaki gördüğünüz saçağın üzerinde bizim teknik elemanların bir kısmının depolanması mevcut ve yukarıda da bir yarı açık çelikten yapılan bir pergole sistemi var. Bunların üzerine de güneş enerjisi panellerini entegre ettik. İçine girdiğimizde restoran kısmında geldiğimizde çok sade şık bir alan var. Zaten direkt olarak denizi görüyor. Sol tarafta bulunan taş duvarla sağ taraftaki saydam alan arasında daha geniş ve açık alan hissiyatı oluşturdu. Otel içindeki bu işletmede e, restorana otel içinde yaşayanların direkt geçişi ve dışarıdan da hizmet veren bir işletme ilişkisi kuruldu. Buradan gördüğünüz şey dediğini yine otel restoranından direkt olarak Gördüğünüz deniz manzarası çok tatlı, güzel bir deniz. Karşıda da Sakız Adası'nı görüyorsunuz şu.
on sekiz yıllık otelcilik geçmişimizde de hep hep kahvaltımız da ön plana çıktı. O yüzden hem oteli hem de dışarıya kahvaltıyı açtık ki müthiş bir kahvaltıdır. Hani o konuda tevazu gösteremeyeceğim. Plajımız var. Plajımızı işletiyoruz. Yani zaman içinde tabii daha şartlar bize ne gösterecek bilmiyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz şu anda.
Otel ve işletmesi olan restoranı görüyorsunuz arkamda. Bu otel işletmesi olan restoranın bir de yan tarafta aslında çok daha iyi şekilde bence orası bir secret alan. Kendini sunan bir alanı var. Orasında öyle bir görüntü var ki <laughs> ben her sefer buraya geldiğimde oradan fotoğraf çekip paylaşıyorum. Bu arada Çiftlikköy sahilde yola sıfır olarak daha önceki yıllarda konumlanmış bir otel. Kartpostal gibi bir görüntü oluşuyor. Sol tarafta yine daha önce benim tasarladığım bir tadilat yapılan bina var. Burada yaklaşık iki metre kırk santim boyutunda bir duvar, bembeyaz bir duvar. Sağ tarafta Alaçatı taşından yapılmış duvar ve gölgelik, gölgelendirme olarak şemsiyelerde makrome dizayn şemsiyeler. Masalar ve diğer şeylerin kararlarında işletmeci kendi ihtiyacına uygun masaları tercih etti. Aslında yüzde yüz olarak burada yaptığım teknik danışmanlık ve detaylar e, projenin gidişatını etkileyecek genel detaylar ve sunumlarla alakalıydı. En doğru şekilde en iyi kararı versinler diye. Ama bazı noktalarda tabii işletme kendi kararlarını verdi ve elindeki bulunan malzemeleri de değerlendirerek alanların son finish haline getirmeyi çalıştı. Geldiğimde yine buraya buradaki taş duvar ve taş kaplama işi yapılmıştı ama şurada gördüğünüz buradaki yaptığımız kemerin yüksekliği yaklaşık yerden yüksekliği iki metre doksan santim, genişliği yüz seksen santim. Burada bir yuvarlak kemer oluşturduk. Kemerin kilit taşı var. Yine bunlar Alaçatı taşına yapıldı. Solunda ve sol sağında iki adet aplik çözüldü. Yine yukarıdan gelen yukarıdan gelen yağmur oluğu da bu kemerin içinden şu şekilde dışarı tahliye edildi. Şuraya daha sonradan belki bir işte vitamin bar gibi bir şey eklenebilir ama şu an değil. Bembeyaz bir duvar. Burada biraz daha yeşil eklentisi olacak. Şu an değil. Ve bu beyaz duvarın arkasında çok tatlı, ferah ve esintisi de var bir alan. Beyaz ve taş ve deniz ve mavi oluşturuyor. Gaz betondan yaptığımız bir oturma alanı ve bunun köşesinde sağında ve solunda bir de şurada iki adet çiçeklik konumlandırdık. Bu çiçeklik konumlandırılmasıyla birlikte kendi beyaz duvara ve yüzeye organik şekilde bağlı bir oturma alanı elde ettik.
Sevimli ve benzersiz bir yerimiz var. Bunu da her yıl biraz daha güzel yapmak istiyoruz. Ben yirmi yıldır Çeşme'de yaşıyorum. Burada püfür püfür nefes aldığımızı zannederken şimdi buradan sonra Çeşme'de nefes alamadığımı hissediyorum. İnanılmaz bir hava, inanılmaz bir deniz, sıcak bir deniz, daha sakin bir ortam, daha doğal bir ortam.
Size bahsettiğim kartpostal görüntü aslında tam olarak bu. Şu an karşıda gördüğünüz ada Sakız Adası, bizim sahil ve onun önünde plajı. Gerçekten insanın buraya dertleriyle birlikte gelmesi yasaklanmalı diye düşünüyorum. Karşı yüzeyde uygulanan beyaz sıva köy sıvası değil. Orada düz beyaz sıva e, uygulanmasını tercih ettirdik. Çünkü ilerleyen süreçte zaten oranın videosu da gelirse oradan da bahsetmiş olacağım şimdi.
Zemin kattaki denize sıfır odalardan bir tanesinin içine girdik. Karşı tarafta gördüğünüz duvarın tamamı köy sıvasıyla kaplandı. Şurada see-through görüntü için kirişten sonrasının altını alçıpanla kapatıp odanın tasarımını sonlandırmış olduk. Sonunda sağında Bohem Design aplikleri mevcut. Yatak başında yine makrome design bir dekorasyon ürünü mevcut. Şurada yaptığımız şey, dışarıdaki yaptığımız çiçeklikle birlikte gaz betondan bir giyinme dolabı ve giyinme alanı ve depolama alanı oluşturduk. Buradaki gaz betondan yaptığımız alanın alt kısmını yine bir ahşapla bölerek bu giyinme alanını en efektif şekilde kullandırmaya çalıştık. Köy sıvası odayla da bunun entegrasyonunu yapmış olduk. Tezgah üstü lavabomuzun altına gaz betondan bir tezgah yaptık. Bu tezgahla birlikte kullandırmaya çalıştık. Yine klozetimiz var, lavabomuz, klozetimiz ve duş alanımız mevcut. Duş alanımızı tabii ki seramiklerle birlikte tamamlamış olduk. Otelin kendi konseptine uygun olarak tasarlanmaya çalıştı. Burada var olan basamakların rengi maviydi. Bunları yağlı boyayla beyaza boyayıp buralara bir kaymaz ekledik. Sağ ve sol tarafta nişler vardı. Bu nişlerin içine de çiçeklikler ekledik ve beyaz ve yeşilin uyumunu biraz daha güçlendirmeye çalıştık diyebilirim. Burada yaptıklarımızdan bahsedeceğim. Bir noktaya kadar köy sıvası genel konsept detaylarından biri olarak tanımlanmıştı. Bu odalarda, otel odalarında bir dil yaratıp bu dille birlikte otel odalarını birbirlerine bağlamam gerekiyordu. Bu yarattığımız dil aslında çok basic şekilde uygulandı. Hem ucuz basit hem de çok efektif ve kullanışlı oldu. Şurada gördüğünüz bir kemerle birlikte odaların yatak başlarını aslında biz köy sıvası kaplamasıyla birlikte gaz betonuna veya alçıpanla kurduğumuz bu sistemin içine de entegre ettik. Sağ ve solundan sarkıtlar indirdik. Bu sarkıtlarla sağ ve solunda yine komodinleri, buralarda sağ ve sollarda komodinleri mevcut. Ortasında yatak var. Otelin odasından kullandığımız kemerin diğer odalarda konsept ve kurgu için kullanılmış olması. Bu bohem olan kısmını da aslında tanımlayıcı etkilerden biri bu kemerle birlikte burada kullandığımız hasır ve ona benzer işte sarkıt lambalar ve dekorasyon ürünleri aslında. Her odanın tipine uygun olarak giyinme alanı ve buna uygun makyaj masası çözümü mevcut. Bu yine her odada bulunduğu konum ve tipe bağlı olarak değişiyor. Bunları da yine gaz betondan tanımladık ve ona göre tasarıma entegre ettik. Aynı şekilde bir gaz betondan lavabo altlığı ve bunun üstüne bir çanak lavabo ekledik. Yine burada klozeti var ve burada da duşumuz mevcut.
Daha önümüzde bir, bir dönem daha var. Bu buradaki ilk senemiz. Daha on beş günlük bir oteliz. Yeni kafeyiz. Şu anda her şey için hep övgü alıyoruz ama muhakkak ki eksiklerimiz çıkacak. Önümüzdeki sene daha devam edeceğiz.
Aporte Çeşme Otel projesi bu şekilde devam etti ve sonlandı. Tabii ki projeler ve tadilat işleri genelde bir dinamiklik ve dönüşüm içinde oluyorlar. Sürekli genelde sizin yaptığınız düzenlemeler ve sonlamalar da çoğunlukla son olmuyor. Bu son projenin gidişatına ve gelişmesine göre değişiyor ve isteklere ve ihtiyaçlara göre de değişiyor. Çünkü her şeyi dönüşümde ve tadilatta en başta düşünemeyebiliyorsunuz. Düşündüğünüz şeyler o an için ihtiyaçlarınızı karşılıyor olabiliyor ama daha sonraki dönemlerde ve süreçlerde ihtiyaçlarınızı tam olarak karşılamadığı durumlar da ortaya çıkabiliyor.
Burası öncesinde bir balık restoranıydı. Aynı zamanda da pansiyonvari bir oteldi. Ama ben burayı gördükten sonra zaten civarda çok da fazla balık restoranı olduğu için böyle bir ihtiyacın olduğunu burada fark ettik.
Bunlardan dolayı biz de bu süreçler içerisinde işletmeci olan Emre Bey ile yine bilgi alışverişi ve iletişim içindeyiz. Herhangi alacağı satın almada, işte vereceği kararlarda vesairede birlikte karar vermeye çalışıyoruz ve satın almalarını ve yönlenmesini ona göre düzenlemeye çalışıyoruz. Bu projeyi birlikte gerçekleştirdiğimiz için ben ona da tekrar çok teşekkür ediyorum.
Yani farklı bir şey oldu. Çeşme'de bir tane daha bu konseptte bir otel yok. Tabii yedi tane odamız var ama sadece. Ya bununla çok gururlanıyoruz şu anda. İnşallah da böyle devam eder.
Projenin ben Çeşme'deki mimar olarak teknik danışmanlığını ve teknik detaylarını çözdüm. Yine odalarda kendi içinde bir konsept yaratma, yaratmasını ve diğer odalarla ilişkilendirilmesiyle birlikte projenin nihayete ermesini sağladım. Siz de bu tarz ve bunun gibi işleriniz için benimle iletişime geçebilirsiniz. İletişim için e, mail adresim ve diğer bilgiler aşağıda yer almakta. Görüşürüz. Kendinize iyi, iyi bakın. Bay bay.